Last week, we posted the same model
İçmedin çayını, soğuk mu getirmişler?
Yo iyi.
lira. Kola Mida Yeşli.
Niye canın sıkkın senin?
Yeşli Halifa.
Hiç yok bir şey.
Nadide Hanım, ben senin nefes almandan anlarım halini. Anlat bakalım.
Shalom shalom.
Bunaldım evde. Her şey üstüme geldi. Öyle.
Madem canın sıkkın, neden burada oturuyoruz? Gezelim biraz.
Kola Mida Yeşli.
Boş ver, işinden olma.
Benim gözüm iş mi görür artık Nadide Hanım? Nereye gitmek istersin?
Yes, Madonna.
Bilmem ki.
İstersen sahile inelim. Sonra da oturur bir ziyafet çekeriz kendimize. Felekten bir gün çalmak bizim de hakkımız değil mi ha?
Last price.
Hadi kalk.
Arbamiye Hameşim lira.
Payidar.
Efendim Burhan Bey.
Ben gidiyorum. Beklemeyin bugün. Dükkan sana emanet.
Emredersiniz Burhan Bey.
Gel Nadide Hanım.
Arbamiye Hameşim lira. Last price. Okay? Good price for you.
Hadi şerefine Nadide Hanım.
Afiyet olsun.
Oh be, hayat bu işte. Evdeki hayhuydan başımızı alamıyoruz ki.
Öyle. Bitmiyor dertleri.
Arada bir böyle kaçıp başımızı dinleyelim. Şurada ne kadar ömrümüz var ki. Biraz kâm alalım hayattan. Hadi ama, yüzün gülsün biraz.
Hı.
Nadide Hanım, anlat artık. Bütün gün İstanbul'un altını üstüne getirdik. Başka zaman olsa yüzünde güller açardı. Ama sen hep düşüncelisin.
Ali Kemal İstanbul'da Füsun'a ev açmış.
Ee, ne var bunda?
Ne demek ne var? Boşandılar Burhan Bey. Ne işi var dul kadının İstanbul'da tek başına? Otursun Kayseri'de annesinin yanında.
Yahu ne var? Kızları burada. Anaları uzakta diye ne kadar çok üzülüyorlardı. Gider görürler işte. Aferin Ali Kemal'e. Kırk yılın başı doğru bir iş yapmış.
Nesi doğru? Ali Kemal artık Ahu'yla evli. Karısı evde otururken eski karısının dibinden ayrılmıyor.
Yahu kundakta bebeği var, onu da mı görmesin? Anlamıyorum ki ben seni.
Olmaz canım. Her şeyin bir usulü var. Madem boşandılar, hayatlarını ayırdılar, ona göre davranmaları icap eder. Bak sana söyleyeyim, bu iş böyle yürümez.
Sen niye bu kadar taktın bu Füsun'a? Tamam, tamam. Huysuzdu, sinirliydi ama... Kabahatin büyüğü bizimkinde değil miydi? Hangi kadın üzerine bir başka kadın kabul eder? Ama Füsun yine de iyi kızdı.
Bana Füsun'u savunma.
Niye savunmayayım? Sen bu Füsun'a bu kadar takmasaydın bunlar başımıza gelmezdi.
Aa, Burhan Bey.
Yalan mı? Ben birleşsinler, yuvaları yıkılmasın diye uğraştıkça sen üstüne gittin. Sanki bu evlilik bitsin diye çırpındın. Niye bu kadar ısrar ettin ayrılsınlar diye? Bir şeyini mi gördün Füsun'la?
Tamam Burhan Bey, tamam. Oğlunun sorumsuzluklarının suçlusu da ben oldum. Sorma bana bir daha niye üzgünsün diye.
Fesubhanallah.